Merhabalar sevgili ikizler burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar sesimin kusuruna bakmayın diyerek başlıyorum. <laughs> Şimdi burada almanız gereken mesaj nedir? Hani şu anda duymanız, bilmeniz gereken mesaj nedir dedik ve kartlarımızı açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durumdan bahsetti öncelikle. Burada sosyalleşeceğiniz, topluluklarla bir araya geleceğiniz, daha çok böyle eğlenceli, kutlamalı, sosyalleşeceğiniz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Daha hızlı bir dönem, yani öyle söyleyeyim, daha hızlanacağınız, hareketli, daha sosyalleşeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz dedi. Burada şimdi bir şeyleri bir şekilde idare etme çabanızın olduğunu görüyorum. Yani atıyorum aileyle işi, ne bileyim ilişkiyle işi olabilir. Hani böyle cambaz gibi arkadaşlar, hani her iki durumu da bir arada dengeli bir şekilde götürmeye çalışıyorsunuz. Yani bu konuda birazcık da zorlanıyor olabilirsiniz. Şimdi burada çoğunuzun arkadaşlar bir takım kayıplar yaşadığını görüyorum. Bu kayıplardan dolayı sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz yani. Ve daha çok böyle kendi iç alanınıza çekilmiş, kendinizi korumaya çalışmak, kapalı enerjilerde olmak, etrafa kendinizi çok da fazla göstermek istememek. Şimdi bu şöyle atıyorum, aldığınız bir takım yaralar var. Bu maddi olarak olabilir, ailevi olabilir, ilişki anlamında olabilir ama bu yaralarınızı etrafa göstermemek, yani göstermek istememek ve kendinizi kapatmak, daha çok böyle mevzular. Hani benim eksik ya da yaralı yönlerimi, sıkıntılı yönlerimi, belki de sağlıkla alakalı problemleriniz var. Bunları görmelerini istememek ve bundan dolayı kendinizi biraz içinizde kapalı tutmak gibi bir mevzu verdi. Şimdi burada birazcık dengesizlikler olabilir. Şimdi kimilerinizde arkadaşlar çocuklarla alakalı hani dengesizlik durumları var. Ya da burada şöyle bir durum olabilir. Geçmişte yaşadığınız bir takım dengesizlikler var. Hani ve bunları bir şekilde idare etmeye çalışıyorsunuz. Ama burada şöyle bir konu verdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada artık alanınızda mutlu, huzurlu, Birazcık da böyle tembellik yapacağınız, daha çok hayallerinize odaklanacağınız bir süreç olacak dedi. Burada arkadaşlar bir tamamlanma olacağını, şimdi bu tamamlanma nedir arkadaşlar? Artık bu yaşadığınız sürecin sonuna geldiniz. Hani bir tamamlanma oldu. Artık başka bir evreye geçiyorsunuz. Hani bunu şey gibi algılayabilirsiniz. Hani yeniden bir doğuş, hayata yeniden başlamak gibi bir dönemin sonuna geldiniz. Artık burada tamamen bu döngü bitti. Yeni bir sürece geçeceksiniz. Hani yeni bir hayat, yeni bir döngü. Anlatabildim mi? Böyle bir konu var. Dediğim gibi birazcık bu konuyla alakalı hayatınızda birazcık böyle tembellik yapacağınız, aslında hayallerinizle ilgili hayallerinize odaklanacağınız, dediğim gibi gruplara girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Sosyalleşmek, güzel şeyler yaşamak, yani bu tarz mevzular süreçte olacak gibi göründü. Dediğim gibi. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir bakayım. Evet. Yani burada da böyle yapmanız gerekiyor. Daha çok böyle sosyalleşerek, eylemsel, daha hareketli olmanız gerekiyor dedi. Şimdi bu sizin gücünüzü arttıracak olarak görünüyor. Hani gücünüzü arttıracak. Bundan dolayı da daha sosyal, daha eylemsel, daha hareketli olacağınız. Şimdi bazılarınız yolculuklar yapacak olabilir arkadaşlar. Şehir dışı, yurt dışı mesafesiyle alakalı konular. Yer değişikliği olur, taşınma olur. Şehir dışı, yurt dışı mesafesinde bir yere gitmek olur. Ya da bazılarınız uzak mesafe ilişkisi gibi bir şeyler yaşıyor olabilir. Evet, burada arkadaşlar daha çok böyle etrafınızda bulunan kişilere faydanız olacak bir mevzu nedir? Şimdi başkalarının yaşamını aslında görebilmeleri için karşı tarafa, yani başkalarına potansiyeli göstermek ile ilgili bir konu. Yani sanki burada sosyalleşmek, sosyal arkadaş çevresi olur, iş çevresi olur. Daha çok burada etrafınızda bulunan kişilere faydalı olabilecek konulara eğilim göstereceksiniz. Yani böyle bir konu verdi. Şimdi bu ne olabilir arkadaşlar? Düşünüyorum, hani iş güç anlamında ne olabilir? Belki burada sanatla alakalı bir konu yapıyor olabilirsiniz. Mesela atıyorum. Bu konuyla alakalı insanlara faydalı olabilecek bir takım girişimlerde bulunacak olabilirsiniz. Ya da burada arkadaşlar atıyorum sanatçı olur, öğretmenlik olur, ne olabilir? Yazarlık olur mesela, hani yazarak olabilir. Ama daha çok böyle öğretici vasfında. İnsanlara göremedikleri şeyleri gösterebilme ve yön verebilme adına yapacağınız bir takım girişimler olabilir. Şimdi bu sosyal anlamda da olabilir. Ciddi anlamda böyle bir işle alakalı bir takım şeyler de yapacak olabilirsiniz. Ama daha böyle hareketli, eylemsel, işte yollar, yolculuklar, sosyalleşmek olabilir. Böyle bir mevzu var. Şimdi bazılarınız arkadaşlar burada dengede götürmeye çalıştığınız bir ilişkiniz olabilir. Aşkla alakalı konular olabilir. Ondan sonra burada aşk, ilişkiler ya da verdiğiniz kararlar. Hani bir şeyleri dengede götürmeye çalışıyorsunuz ve bir karar alacaksınız. Bu aldığınız karar arkadaşlar aslında şimdiye kadar sizi zorladıysa da, hani dengeyi tutturmaya çalıştıysanız da önümüzdeki süreçte burada olayların yön değiştireceğini ve sizin yönünüzde size pozitif şekilde, hani şu zamana kadar sizi sıkıntıya soktuysa da konular artık rüzgar yön değiştiriyor dedi. Burada kalıcı sağlam arkadaşlık ilişkileri ya da bazılarınız arkadaşlar şimdiye kadar aldatma, aldatılma, sadakatle alakalı konular yaşadıysanız burada bu konuyla alakalı da rüzgar yön değiştiriyor. Sizin açınızdan faydalı ve düzgün olarak gelişecek, daha sağlam kalıcı ilişkiler ve arkadaşlıklar olacağını, sadece burada arkadaşlar bildiğiniz şeyleri Korumanız gerekiyor. Yani atıyorum çok da fazla her şeyinizi etrafa anlatmamanız gerekiyor. Böyle bir durum verdi yani. <coughs> Yani çevreyle çok fazla kararlarınızdan, ilişkilerinizden, yapmak istediğiniz şeylerle alakalı çok fazla bilgi vermemeniz gerekiyor. Belki bilgi verdiğiniz kişiler yeterince güvenilir olmayabilir yani. Böyle bir durum verdi. Şimdi burada arkadaşlar bir zaman var, tamam mı? Zaman yaklaşmış. Yani burada bu zaman neyle ilgili? Bir zaman var, bir süreç, çok da uzun bir zaman değil. Ve burada artık hayatınızla alakalı samimi bağlar kuracağınız, samimiyetsiz kişileri hayatınızdan çıkartacağınız, hani burada bir karar vereceksiniz. Ne bana zarar veriyor, ne fayda sağlıyor, kim benim için pozitif, kim değil. Bununla ilgili kararlar alıp bir takım kişileri hayatınızdan çıkartacak olabilirsiniz. Evet, böyle bir durum verdi. Dişil enerjiniz yükselecek muhtemelen. Size sıkıntı veren, sizi zorlayan, korkmanızı sağlayan, hani birazcık böyle zorbalık eden, öyle söyleyeyim. Bu psikolojik bir zorbalık da olabilir. Psikolojik ya da bedensel bir zorbalık da olabilir yani. Burada size anneliğinizden olabilir. Ya da çocuklarla alakalı konularla ilgili olarak bir takım zorbalıklar, yani sıkıntıya düşüren kişiler olduysa, hani sizin korku tarafınızı kullanan kişiler olduysa arkadaşlar, bununla alakalı da canlarım yüzleşeceğiniz ve bu korkularınızla mücadele edeceğiniz süreç olacak dedi. Bu konuyla alakalı bir takım haberler de alabilirsiniz önümüzdeki süreçte. Yani burada bununla yüzleşeceksiniz dedi. Onu söyleyeyim. Bu konu neyse. Korkularla yüzleşmek.
Durumunu verdi. Haberler dedi. Yani burada bir mesaj alacak olabilirsiniz. Bazı haberler alacak olabilirsiniz. Atıyorum bir yerden haber bekliyorsanız bununla alakalı dengesizlik yaşıyorsanız bununla ilgili de haberler alacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bu haberler neydi? Haber ne? Evet. Yani burada arkadaşlar alacağınız bir haberden sonra mücadele ettiğiniz bir konu. Hani burada bir mücadele, kendini korumaya çalışmak var. Şimdi burada kendi gücünüz var. Hani güçlüsünüz aslında. Hani her şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Burada sizde birazcık hayatla alakalı isteksizlik yaratan, size acı çektiren olabilir. Bazılarınız üçlü bir ilişki durumu ile alakalı sıkıntılar yaşadıysanız. Yani burada bir bitiş var arkadaşlar. Bir bitişle alakalı bir mesaj alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Bu bir evliliğin bitişi de olabilir. Ya da bir üçlü ilişki durumu varsa burada bu konuyla alakalı da bir bitiş olabilir. Yani burada arkadaşlar bir şeyi bitiriyorsunuz hayatınızda. Ama bu bitiş aslında sizi zorlayan ve bitmesi gereken belki bir durum. Böyle bir konu verdim. Şimdi burada yeniden doğma enerjisi var. Bu nedir arkadaşlar? Eski siz gidiyorsunuz, yeni bir siz. Potansiyeliniz yüksek. Yeniden sıfır enerjilerinde güzel bir hayata başlamak. Artık geçmişin sıkıntılı döngülerinden çıkmak, yeni bir hayata başlamak. Şimdi burada bir şekilde benliğinizin güçleneceği, hayatınızda yapacağınız değişiklikler konusunda korkmamanız ve kendi kendinizi sabote etmemeniz gerekiyor. Net. Yani böyle birazcık arkadaşlar çevrenizde sizi yiyip bitiren kişiler varsa, arkadaş çevresi olur, aile olur, hani böyle tırtıklayıcılar, bunlarla alakalı olabilir. Ya da burada kendi kendinizi arkadaşlar tırtıklıyorsanız, yani böyle içten içe kendinizi yiyip bitiriyorsanız, öyle mi olur, böyle mi olur, bunu mu yapsam, şunu mu yapsam deyip korku çalıştırdığınız konular varsa. Burada arkadaşlar <clears throat> kendi kendinizi sabote etmeyin. Etrafınızda sizi yiyip bitiren kişiler varsa arkadaşlar bu kişilerle alakalı da bir çözüm olacağını görüyorum. Evet, bir takım haberler alacaksınız. Bu haberler sonucunda hani bir vade uzayan bir süreç yaşadıysanız, bu atıyorum hani bitirmek istediğiniz bir döngü var, bir türlü bitiremiyorsunuz. Bununla alakalı bu döngünün bitmesi olabilir. Hani sıkıntılı bir döngü olabilir mesela. Ya da burada bir ilişki var ama bu ilişkiyle ilgili ilerlemek istiyorsunuz. Süreçler çok uzadı. Bu süreçler bitecek artık yani. Hani bu bekleme evresi bitecek dedi. Böyle bir durum verdi. Yani burada pozitif yönde uzayan vadelerin sonuçlanacağını söyledi. Evet. Bu ne ile ilgili? Evet. Şimdi arkadaşlar burada yük olarak gördüğünüz, taşımakta zorlandığınız bir konu ile alakalı. Hani yüklerim çok ağır, artık taşımakta zorlanıyorum, yoruldum dediğiniz konularla alakalı olarak bunları kesip atacağınızı, net bir tavırla yeni bir başlangıç yapacağınızı. Şimdi bazılarınızın bitmemiş olan bir evlilik durumu varsa, bu evlilikte zorlanıyorsanız belki bu durumu da kesip atıp yeni başlangıç yapacak olabilirsiniz. Ya da burada bir ilişkiniz vardır. Sizi negatif etkiliyordur mesela. Bunu kesip atabilirsiniz. Ama burada bir takım bağımlılıklarınızdan, hani negatif bağımlılıklarınızdan ve yüklerinizden kurtulacağınızı, hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Ama pozitif yani, öyle söyleyeyim. Şimdi soruyorum. Şu kartı sen niye verdin? Şimdi arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Bazılarınızın hayatında toprak etkili, bazılarınızın hayatında ise kova burcu etkili. Hani boğa, başak, oğlak ya da kova burcu etkili. Birileri varsa Bu kişileri de hayatınızdan çıkartacak olabilirsiniz. Başka neyi bilmemiz gerekiyor diyelim. Evet. Şimdi burada yeni başlangıçlar, alacağınız yeni adımlar. Şimdi bazılarınız şöyle olabilir arkadaşlar. Toprak etkili birisini bitirip belki kova etkili birisiyle de yeni başlangıçlar yapacak olabilirsiniz. Hani onu da söyleyeyim. Böyle bir durum da olabilir. Ya da burada dediğim gibi hayatınızda boğa, başak, oğlak ve kova burcu etkili birilerine bitirmek. Bu aileden olur, arkadaş çevresi olur ama size sıkıntı veren kişiler de bir bitiş. Hayatınızla ilgili alacağınız somut yeni başlangıçlar, kalıcı adımlar, belki yeni bir iş başlangıcı da olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani yeni bir iş başlangıcı olabilir. Ama sağlam, kalıcı başlangıçların olacağı ve bu doğrultuda da hayatınızdaki bir takım şeyleri bitireceğiniz bir durum var dedi. Bu fareler nedir diyoruz. Soralım. Yani burada arkadaşlar sizin enerjinizi sömüren, yaşam enerjinizi sömüren ve bir şeylerin yokluğunu hissettiğiniz, hani bir eksiklik hissettiren, çünkü burada bir yaşam enerjinizi azaltan kişiler varsa, eğer bu sizseniz de yani, bu konuları da ne olur bu konu diyeyim. Bu konu ne olur arkadaşlar? Yani burada sizin aslında bolluk, bereket, kalıcılık, sağlamlık durumunuz var dedi. Yani kalıcı, sağlam bir karakteriniz var. Burada bu sağlam bir tavırla, sağlam bir duruşla süreçte yeni başlangıçlar, yeni bir hayat, yeni bir döngüyü sağlayacağınızı görüyorum yani. Evet, başka bir şey görüyor muyum? Bakalım. Genel olarak arkadaşlar burada pozitif geldi yani. Güzel gelişmeler olacak dediğim gibi. Evet. Maddiyat olarak da güzel yani. Bir takım sıkıntılar çekilmiş ama az kalmış. Hani bu süreçlerin de sonuna geliyorsunuz gibi bir durum verdi. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.